Kavramlar. Verilen kavramların anlamlarını araştırarak ilgili kutucuklara yazınız. Mecelle, Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde Ahmet Cevdet Paşa başkanlığındaki ilmi bir heyet tarafından İslam hukuku esas alınarak hazırlanmış, daha çok borçlar, eşya ve yargılama hukuku esaslarını ihtiva eden bir kanunnamedir. Tedrisat, öğretim. Arşın, eskiden kullanılan 68 santimetreye eşit bir uzunluk ölçüsü. Endaze, eskiden kullanılan 65 santimetre boyunda bir uzunluk ölçüsü. İktisat. İktisat, ekonominin işleyişini, piyasa süreçlerini, devletin ekonomiye etkilerini ve piyasaya müdahalelerini inceleyen hem sosyal hem de teknik bir bilimdir. Kabotaj, başka bir ülkede kayıtlı bir nakliye operatörü tarafından aynı ülke içindeki iki nokta arasında mal veya yolcu taşımacılığına verilen addır. Medeni kanun. Medeni kanun, kişi, aile, miras ve eşya hukukuyla ilgili münasebetleri düzenleyen kanundur. Kişilerin hak ve ödevleri, ailenin kuruluşu, miras ilişkilerinin düzenlenmesi medeni kanunun konuları içine girer. Aşar, eskiden toprak ürünlerinden onda bir oranında alınan vergi. Halifelik, Arap coğrafyasında dünyanın diğer coğrafyalarındaki krallık, hanlık, çarlık, imparatorluk ve şahlık gibi makamlara eşdeğer olarak kurulmuş bir devlet başkanlığı makamıdır. Etkinlik, Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki sözlerinin hangi Atatürk ilkesiyle ilişkili olduğunu belirleyerek numaralarını ilgili kutucuklara yazınız. 1. Milletimizi en kısa yoldan medeniyetin nimetlerine kavuşturmaya, mesut ve müreffeh kılmaya çalışacağız ve bunu yapmaya mecburuz. Bu inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. 2. Toplumda en yüksek hürriyetin, en yüksek eşitlik ve adaletin sağlanması, istikrarı ve korunması ancak ve ancak tam ve kesin anlamıyla milli egemenliğin sağlanmış bulunması ile devamlılık kazanır. Bu cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. 3. Bizim gözümüzde çiftçi, çoban, amele, tüccar, sanatkar, doktor, asker ve sonuç olarak herhangi bir sosyal kurumda çalışan bir yurttaşın hak, yarar ve özgürlüğü eşittir. Bu halkçılık ilkesiyle ilgilidir. 4. Türkiye halkı ırki veya dini ve kültürel yönden birleşmiş, biri diğerine karşılıklı hürmet ve fedakarlık hisleriyle dolu ve kaderi, geleceği ve çıkarları ortak olan bir toplumdur. Bu milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. 5. Tüm yurttaşlara vicdan, ibadet ve din özgürlüğü sağlanmaktadır. Laiklik ilkesiyle ilgilidir. 6. Artık duramayız, behemhal ileri gideceğiz. Geriye ise hiç gidemeyiz. Çünkü ileri gitmeye mecburuz. İnkılapçılık ilkesiyle ilgili. 7. Kesin zaruret olmadıkça piyasalara karışılamaz. Bununla beraber hiçbir piyasada başıboş değildir. Bu devletçilik ilkesiyle ilgili. 8. Yeni Türkiye Devleti'nin yapısının ruhu milli egemenliktir.
Milletin kayıtsız şartsız egemenliğidir. Bu cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. 8. Yeni Türkiye Devleti'nin yapısının ruhu milli egemenliktir. Milletin kayıtsız şartsız egemenliğidir. Bu gene cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. 9. Bizim akıl, mantık, zeka ile hareket etmek en belirgin özelliğimizdir. Laiklik ilkesiyle ilgilidir. 10. Millete efendilik yoktur, hizmet etme vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisi olur. Halkçılık ilkesiyle ilgilidir. 11. Biz milli varlığın temelini Milli Şura'da ve milli birlikte görmekteyiz. Bu milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. 12. Devlet vatandaşlarının mesleklerinde çağdaş ölçülere göre ilerlemelerini sağlamalıdır. Bu sebeple vatandaşın eğitimi, terbiyesi, sağlığı ile yakından ilgilenmelidir. Evet, bu da devletçilik ilkesiyle ilgilidir. Cumhuriyetçilik 2 ve 8, halkçılık 3 ve 10, milliyetçilik 4 ve 11, inkılapçılık 1 ve 6, devletçilik 7 ve 12, laiklik 5 ve 9. Saltanatın kaldırılmasının cumhuriyetçilik ilkesi açısından önemi nedir? Saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilik ilkesinin hayata geçirilmesinde temel bir dönüm noktasıdır. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete geçmesi sağlanmıştır. Yönetim yetkisi soy bağından değil millet iradesinden alınmıştır. Monarşik yönetim sona erdirilmiş ve yönetimde eşit vatandaşlık anlayışı güçlenmiştir. Devlet yönetimine halkın katılımı esas kabul edilmiştir. Böylece Cumhuriyet yönetiminin temel zeminleri hazırlanmıştır. Ulusal egemenlik ilkesi tam olarak benimsenmiştir. Yasama ve yürütme milletin seçtiği temsilciler tarafından kullanılmaya başlanmıştır. Modern demokratik bir devlet düzeninin önü açılmıştır. Bu nedenle saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilik ilkesinin gerçekleşmesi adına atılan en kritik adımdır ve Türkiye'nin çağdaşlaşma yolunda siyasi temelini oluşturmuştur. Mustafa Kemal Paşa Ankara'nın başkent olmasını neden savunmaktadır? Mustafa Kemal Ankara'nın jeopolitik, stratejik ve coğrafi durumu, demiryollarının buradan geçmesi, savaş alanlarına yakın olması, Ankara halkının ulusal hareketi gönülden desteklemesi ve oluşan Kuvayi Milliye ruhu İstanbul'un siyasal ve toplumsal çevresine karşı duyulan güvensizlik nedeniyle Ankara'yı başkent yaptı. Cumhuriyet'in ilanı yeni Türk Devleti'ne ne gibi kazanımlar sağlamış olabilir? Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte eğitim alanında köklü değişiklikler gerçekleştirildi. Türk milletinin aydınlanması ve modern bilimlere erişim teşvik edildi. Yeni eğitim sistemi okuryazarlık oranını yükseltti ve halkın bilgi düzeyini artırdı. Kadınların eğitim alma hakkı da güçlendirildi. Etkinlik: Aşağıda cevap olarak verilmiş olan ifadeye uygun bir soru yazınız. Soru: Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması Atatürk ilkelerinden hangisi ile bağlantılıdır? Cevap: Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması Atatürk ilkelerinden laiklik ilkesi ile bağlantılıdır. Genelkurmay Başkanlığı'nın kurulmasının ülkemize sağladığı kazanımların neler olabileceğini değerlendiriniz. Genelkurmay Başkanlığı'nın kurulması Türkiye'de askeri teşkilatlanmanın modern ve düzenli bir yapıya kavuşturulmasına büyük katkı sağlamıştır. Bu durumun ülkemize kazandırdığı Başlıca faydalar şunlardır: Silahlı kuvvetlerin merkezi komuta altında birleştirilmesi, askeri harekatın planlı ve koordineli yürütülmesi, Türk ordusunun disiplin ve etkinliğinin artırılması, sınır güvenliğinin daha sağlam bir sistemle korunması, modernleşme sürecine katkı, bağımsızlık ve egemenliğin korunması. Etkinlik 1921 ve 1924 anayasalarının aşağıda verilen maddelerini inceleyerek farklı yönlerini örnekteki gibi yazınız. 1921 Anayasası egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yasama ve yürütme yetkisi Büyük Millet Meclisi bünyesindedir. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından yönetilir ve hükümet Büyük Millet Meclisi Hükümeti ismini taşır. Büyük Millet Meclisi üyelerinin seçimi 2 yılda bir yapılır. Seçme ve seçilme hakkı erkek vatandaşlara aittir. Din buyruklarının yerine getirilmesi, yasa yapılması ve değiştirilmesi Büyük Millet Meclisi'ne aittir. 1924 Anayasası egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Devletin yönetim şekli cumhuriyettir. Devletin başkenti Ankara, resmi dili Türkçe, marşı İstiklal Marşı, dini İslam'dır. Yasama, yürütme ve yargı yetkisi meclisin kontrolündedir. Meclis yürütme yetkisini hükümet aracılığı ile kullanır. Yargı yetkisi ise bağımsız mahkemelere aittir. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri 4 yılda bir seçilir. Seçme yaşı 22, seçilme yaşı 30'dur. Seçme ve seçilme hakkı erkek vatandaşlar tarafından kullanılır. 1924 Anayasası daha demokratik bir anayasadır. 1924 Anayasası'nda güçler ayrılığı ilkesi benimsenmiştir. 1924 Anayasası'nda kabine sistemi esas alınmıştır. 1924 Anayasası ile devletin yönetim şekli açıkça belirtilmiştir. 1924 Anayasası ile yeni Türk Devleti'nin başkenti, marşı, dili belirtilmiştir. Atatürk hukuk alanında düzenleme yapılmasını neden savunmaktadır? Atatürk çağdaşlığı bir bütün olarak düşünmüş, sosyal hayatın her alanında milletin her kesiminin Batı medeniyeti seviyesine ulaşması gerektiğine inanmış ve bunun hayata geçebilmesi için hukuk kuralları çerçevesinde köklü yasal düzenlemeler yapılmasını hedeflemiştir. Türk Medeni Kanunu'nun Türk toplum yapısına katkıları neler olmuştur belirtiniz. Türk Medeni Kanunu kadınların aile içinde ve toplumda bağımsız, hak sahibi bireyler olarak kabul edilmesini sağlamış, tek eşliliği, resmi nikahı, boşanma hakkını, mirasta eşitliği ve velayet düzenlemelerini hukuk sistemimize kazandırmıştır. Tevhidi Tedrisat Kanunu, Öğretim Birliği Kanunu eğitim alanında büyük bir dönüşüm sağlayarak Atatürk'ün temel ilkeleri doğrultusunda hayata geçirilmiştir. Bu kanunun kabulü özellikle şu Atatürk ilkeleriyle ilişkilidir: Laiklik, milliyetçilik, halkçılık, inkılapçılık ve devletçilik ilkeleri. Mustafa Kemal Paşa'ya göre alfabede değişiklik yapılması niçin gerekliydi? Harf devriminin gerekçeleri. Harf devriminin en önemli sebeplerinden biri Arap harflerinin Türkçe'ye uygun olmadığı düşüncesidir. Osmanlı yazısının düzeltilmesini isteyenlerin başlıca gerekçesi bu yazının Türkçenin ünlü seslerini ifade etmekte yetersiz kalmasıydı. Mustafa Kemal Paşa güçlü bir toplum ve bağımsız bir devletin temelinin milli kültür olduğunu düşünmüş, bu nedenle milli kültürün geliştirilmesine büyük önem vermiştir.
Milli kültüre verdiği önemin başlıca sebepleri şunlardır: Bağımsızlık ruhunu güçlendirmek, toplumu çağdaş medeniyet seviyesine taşımak, milli kimliği korumak, milli birlik ve bütünlüğü sağlamak, çağdaşlaşmayı milli temellere oturtmak. Mustafa Kemal Paşa'nın Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır sözünü arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Bu söz geçmişini bilen gençlerin özgüven kazanacağını ve ülkesine daha faydalı işler yapacağını anlatmaktadır. Yukarıdaki tanımdan ve Mustafa Kemal Paşa'nın sözünden hareketle dil alanında inkılap yapılmasının sebeplerini belirtiniz. Dil alanında inkılap yapılmasının amacı Türkçeyi yabancı etkilerden arındırmak, milletin anlaşmasını kolaylaştırmak ve milli kimliği güçlendirmektir. Etkinlik. Malçe'nin üniversitelerde yaşanan sorunlara getirdiği çözüm öneri ile ilgili araştırma yapınız. Elde ettiğiniz bilgilerden oluşan bir sunum hazırlayarak arkadaşlarınızla paylaşınız. Üniversitelerde bilimsel araştırmalara önem verilmelidir. Modern laboratuvarlar ve kütüphaneler kurulmalıdır. Dersler uygulamalı ve öğrenci merkezli olmalıdır. Profesörler yalnız ders vermekle kalmayıp araştırma da yapmalıdır. Üniversiteler devlet kontrolünde ama bilimsel açıdan özgür olmalıdır. Atatürk'ün fikirler ve inkılaplar sanatla yayılır sözünden nasıl çıkarımlarda bulunabilirsiniz? Açıklayınız. Sanat toplumun düşünce yapısını etkileyen güçlü bir araçtır. Fikirler ve yenilikler sanat yoluyla halka daha kolay ulaştırılır ve kalıcı hale gelir. Kıyafet alanında yapılan düzenlemeler toplum hayatına ne gibi kazanımlar sağlamış olabilir? Kıyafet alanındaki düzenlemeler toplumsal yaşamın modernleşmesini ve çağdaş görünümün kazanmasını hedefleyen önemli inkılaplardır. Bu düzenlemeler çağdaş ve modern görünüm sağlanmıştır. Toplumsal eşitlik güçlenmiştir. Din temelli ayrımların etkisi azalmıştır. Kadınların sosyal hayata katılımı desteklenmiştir. Çağdaşlaşma anlayışı görünür hale gelmiştir. Tekke ve zaviyelerin kapatılması hangi Atatürk ilkesi doğrultusunda yapılmıştır? İşlerinin ayrı olması gerekiyordu. Bu nedenden dolayı laiklik ilkesi gereğince tekke ve zaviyelerin kapatılması kararı alınmıştır. Takvim, saat ve ölçülerde yapılan değişiklikler uluslararası alanda Türkiye Cumhuriyeti'ne ne gibi kazanımlar sağlamış olabilir, açıklayınız. Takvim, saat ve ölçü sisteminde yapılan düzenlemeler Türkiye'nin modern dünyaya uyum sağlaması açısından büyük önem taşımıştır. Bu değişikliklerle uluslararası ölçü ve zaman sistemleriyle uyum sağlanmıştır. Ticaret ve ekonomik alanında entegrasyon güçlenmiştir. Bilimsel gelişmelere katılım hızlanmıştır. Modernleşme süreci dünyaya gösterilmiştir. Türkiye'nin çağdaş bir devlet yapısına kavuştuğu tüm dünyaya somut şekilde görülmüştür. Uluslararası diplomatik ilişkilerde kolaylık sağlanmıştır. Etkinlik, toplumsal alanda yapılan inkılapların amaçlarını ve ilişkili olduğu Atatürk ilkelerini örnekteki gibi tabloya yazınız. Soyadı kanunu amacı toplumsal alanda eşitliği sağlamak, toplumsal karışıklıkları önlemek. İlişkili olduğu Atatürk ilkesi halkçılık.
Takvim, saat ve ölçülerde değişiklik. Amacı Avrupa ülkeleri ile ticari ve sosyal alanda yaşanan sorunları gidermek. İlişkili olduğu Atatürk ilkesi inkılapçılık. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Amacı halkın dini duygularının istismar edilmesini önlemek, çağdaş bir toplum oluşturmak. İlişkili olduğu Atatürk ilkesi laiklik. Şapka ve kıyafet düzenlemesi. Amacı kıyafet konusunda toplumsal eşitsizliği gidermek, çağdaş bir toplum oluşturmak. İlişkili olduğu Atatürk ilkesi inkılapçılık, halkçılık. Türk kadınına siyasal alanda haklar verilmesi Atatürk ilkelerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir? Türk kadınlarına siyasal haklar verilmesi Atatürk'ün çağdaş, eşitlikçi ve demokratik toplum hedefinin bir yansımasıdır. Bu uygulama özellikle şu halkçılık, cumhuriyetçilik, laiklik ve inkılapçılık Atatürk ilkeleriyle ilişkilendirilebilir. Afişi milli iktisat anlayışı ve tasarruf bilinci açısından arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Türkiye halkı sarf ettiği eşyayı mümkün mertebe kendi yetiştirir, çok çalışır, vakitte, servette ve ithalatta israftan kaçar. Milli istihsali temin için icabında geceli gündüzlü çalışmak şiarıdır. Tasarruf en basit tanımı ile zevk ve sorumluluklar arasında denge kurabilme çabasıdır. Türk halkı sorumluluklarının bilincinde ve tasarruflu bir millettir. Atatürk döneminde sanayi alanında yapılan çalışmalar Türk ekonomisine ne gibi katkılar sağlamıştır? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Atatürk döneminde sanayi alanında yapılan çalışmalar ülkenin ekonomik bağımsızlığını güçlendirmiştir. Yeni fabrikalar kurulmuş, üretim artmış ve halkın yerli malı kullanma bilinci gelişmiştir. Ayrıca iş imkanları çoğalmış ve Türkiye'nin kalkınma süreci hızlanmıştır. Ticaret alanında yapılan bu çalışmalar Atatürk ilkelerinin hangileriyle ilişkilendirilebilir belirtiniz. Ticaret alanında yapılan çalışmalar milliyetçilik, devletçilik ve halkçılık ilkeleriyle ilişkilendirilebilir. Bu çalışmalarla ekonomik bağımsızlık sağlanmış, yerli üretim desteklenmiş ve halkın refahı artırılmıştır. Etkinlik. Aşağıdaki kavramları birbirleriyle ilişkilerine göre örnekteki gibi eşleştiriniz. Atatürk'ün kaldırdığı ürün vergisi aşar. Çiftliklere kredi sağlayan banka, Ziraat Bankası. Tarım alanında uzman yetiştiren kuruluş, Yüksek Ziraat Enstitüsü. Köylünün ürünlerini değerlendiren kurum, Tarım Kredi Kooperatifi. Türk karasularında öncelikli ticaret hakkının Türk denizcilere verilmesi, kabotaj. Sağlık alanında yapılan çalışmaların ülkemize ne gibi katkıları olmuştur? Belirtiniz. Hastalıklar azalmış, halkın sağlığı korunmuş ve nüfus artışıyla birlikte ülkenin kalkınması hızlanmıştır. Etkinlik. Aşağıda Nutuk adlı eserin içindekiler kısmından bazı bölümler verilmiştir. Bu bölümlerden de yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Nutuk'ta milli mücadele dönemi ile ilgili hangi konulara yer verilmiştir?
Anadolu'nun işgali, kongreler, cephelerdeki savaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve zaferlerle sonuçlanan Kurtuluş Mücadelesi anlatılmıştır. 2. Milli mücadele dönemi sonrasında yaşanan olaylar hakkında ne gibi çıkarımlarda bulunulabilir? Yeni Türk Devleti'nin kurulma süreci zorluklarla dolu olmuş, ancak kararlı bir mücadele sonucunda Cumhuriyet yönetimi kurulmuştur. 3. Eserde Türk gençliğine hitap edilmesinin sebepleri neler olabilir? Çünkü Atatürk, Cumhuriyet'in korunması ve geliştirilmesi görevini Türk gençliğine emanet etmiştir. Yorumlayalım. 10. Yıl Nutku. Atatürk'ün Cumhuriyet'in ilanının 10. yılında yaptığı konuşmanın bir bölümünden hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. 10. Yıl Nutku'nun söyleniş amaçları nelerdir? Atatürk 10. Yıl Nutku ile Cumhuriyet'in başarılarını anlatmak, millete güven vermek ve geleceğe yönelik inancı güçlendirmek istemiştir. 2. Atatürk'ün Türk milletinin geleceğine yönelik hedefleri nelerdir? Türk milletinin çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkmasını, bilimde, sanatta ve ekonomide ilerlemesini hedeflemiştir. Yorumlayalım. Gençliğe hitabe. Atatürk'ün Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmesinin sebepleri arkadaşlarınıza değerlendiriniz. Atatürk, Türk istiklali ve Cumhuriyeti'ni gençliğe emanet etmiştir. Çünkü gençler ülkenin geleceğini şekillendirecek en güçlü ve bilinçli kesimdir. Onların vatan sevgisi, azmi ve kararlılığı Cumhuriyet'in sonsuza kadar yaşamasını sağlayacaktır. Etkinlik, Atatürk ilke ve inkılaplarının korunmasında ve Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkarılmasında gençlere düşen sorumluluklar nelerdir? Gençler Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına sahip çıkarak Cumhuriyet'in değerlerini korumalıdır. Bilime, sanata ve eğitime önem verip ülkesini geliştirmek için çalışmalıdır. Milli birlik ve beraberliği güçlendirerek Türkiye'yi çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne taşımak için gayret göstermelidir. Ünite özeti etkinliği. Aşağıdaki noktalı alanları uygun ifadelerle doldurunuz. Ünite özeti etkinliği. Aşağıdaki noktalı alanları uygun ifadelerle doldurunuz. Atatürk ilkeleri: Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, inkılapçılık, laiklik. Siyasi alanda yapılan inkılaplar: Saltanatın kaldırılması, Ankara'nın başkent oluşu, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, Şer'iye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması, Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması, 1924 Anayasası'nın hazırlanması. Eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplar: Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun kabulü, Harf İnkılabı, Millet Mekteplerinin açılması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, Türk Dil Kurumu'nun kurulması, Üniversite reformu. Toplumsal alanda yapılan inkılaplar: şapka ve kıyafet alanında düzenleme yapılması, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, takvim, saat ve ölçülerde değişiklik yapılması, soyadı kanununun kabulü, Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Hukuk alanında yapılan inkılaplar: 1924 Anayasası'nın hazırlanması, Türk Medeni Kanunu'nun kabulü, Ekonomi alanında yapılan inkılaplar, Kabotaj Kanunu'nun yürürlüğe konması, Misak-ı İktisadi'nin kabulü, Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun çıkarılması, birinci 5 yıllık sanayi planının hazırlanması, aşar vergisinin kaldırılması, Ankara Ziraat Mektebi ve Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün kurulması, Reji İdaresi'nin kurulması, İş ve Merkez Bankası'nın kurulması. Atatürk'ün kişilik özellikleri: çok yönlülük, bilimsellik, akılcılık, çağdaşlık. Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esaslar: milli tarih bilinci, bağımsızlık ve özgürlük, milli kültürün geliştirilmesi, egemenliğin millete ait olması, çağdaş uygarlık düzeyinin üstüne çıkma ideali, milli birlik ile ülke bütünlüğü. Ölçme ve değerlendirme soruları. A. Aşağıdaki ifadeler doğru ise ifadenin başına D, yanlış ise Y yazınız. 1. Ankara milli mücadelenin devam ettiği dönemlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından başkent ilan edilmiştir. Bu ifade yanlıştır. Milli mücadele dönemi sonrasında 13 Ekim 1923'te başkent ilan edilmiştir. 2. 17 Şubat 1923'te düzenlenen Türkiye İktisat Kongresi sonucunda Misak-ı İktisadi adıyla bir sonuç bildirisi yayımlanmıştır. Bu ifade doğrudur. 3. Ulusal egemenlik kavramı Atatürk ilkelerinden Cumhuriyetçilik ilkesi ile ilgilidir. Bu ifade doğrudur. 4. 17 Şubat 1926'da yürürlüğe giren Türk Medeni Kanunu ile Türk kadınları siyasal alanda önemli kazanımlar elde etmişlerdir. Kadınlara siyasal haklar 1930 ve 1934 yıllarında çıkarılan kanunlarla verilmiştir. Bu ifade yanlıştır. 5. 3 Mart 1924'te kabul edilen Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile tüm eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde toplanmıştır. Bu ifade doğrudur. B. Aşağıdaki cümleleri kutucuklarda verilen ifadelerin uygun olanlarıyla tamamlayınız. Gerektiğinde ifadelere uygun ekler getirebilirsiniz. 1. Ülkemizde 3 Mart 1924'te hem Türk ordusunu modernleştirmek hem de orduyu siyasetten ayırmak amacıyla Erkan-ı Harbiye Vekaleti'nin yerine Genelkurmay Başkanlığı kurulmuştur. 2. Atatürk Nutuk adlı eserinde 1919-1927 yılları arasında yaşanan siyasi, ekonomik, askeri ve toplumsal olayları anlatmıştır. 3. 1 Temmuz 1926'da yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu ile Türk karasularında mal ve yolcu taşıma hakkı Türk denizcilerine verilmiştir. 4. 1929'da tüm dünyayı ekonomik bakımdan olumsuz yönde etkileyen dünya ekonomik bunalımı Türkiye'de devletçilik ilkesinin uygulanmasını zorunlu hale getirmiştir. 5. Atatürk ilkelerinden milliyetçilik, ulusal bağımsızlıkla halkçılık, hiçbir sınıf ve zümreye ayrıcalık tanınmamasıyla inkılapçılık ise sürekli değişim ve gelişme ile doğrudan ilgilidir. C. Aşağıda verilen Atatürk ilkelerini ilgili kavramlarla eşleştiriniz.
Cumhuriyetçilik, milli egemenlik, halkçılık, ulusal bağımsızlık, laiklik, inanç özgürlüğü, milliyetçilik, milli ekonomi, devletçilik, toplumsal eşitlik, inkılapçılık, gelişme ve değişim. Ç. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni Türk Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını sağlamaya yönelik çeşitli faaliyetlerde bulunmuştur. Bu duruma kanıt olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uygulamalarından hangileri gösterilebilir? 1. Türkiye İktisat Kongresi'nden sonra Misak-ı İktisadi'yi kabul etmesi. Evet, bu ekonomiyle ilgili arkadaşlar söylenebilir. 2. Yabancılara ait şirketleri millileştirilmesi. Evet, bu da aynı şekilde. 3. Kabotaj Kanunu'nun yürürlüğe koyması. Hayır, bu ekonomiyle ilgili değil. 1 ve 2 doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru, yanda Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfus cüzdanının görseli verilmiştir. Bu görselden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A şıkkı, Mustafa Kemal'in nüfus kaydının Selanik'te olduğu. Evet, bu çıkarım yapılamaz. Burada sadece doğum yerinin Selanik olduğu görülüyor. B şıkkı, miladi takvimin esas alındığı. Evet, bakın 1881 miladi takvime göre. C şıkkı, ülkemizde yeni Türk alfabesinin kabul edildiği. Evet, kelimeler Latin alfabesiyle yazılmış. D. Soyadı kanununun yürürlükte olduğu. Evet, bu çıkarım da yapılır çünkü bakın burada Atatürk'ün soyadı bakın verilmiş buraya. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru, aşağıda Cumhuriyet dönemine ait bazı gelişmeler verilmiştir. Bu uygulamalardan hangileri Avrupa ile ekonomik ilişkileri kolaylaştırmaya yöneliktir? 1. Hicri takvim yerine miladi takvim uygulamasına geçilmesi. Bu doğrudur. 2. Okka, arşın, endaze gibi uzunluk ve ağırlık birimlerinin yerine metre, kilogram gibi ölçü birimlerinin kullanılmaya başlaması. Bu da doğrudur. 3. Kılık kıyafet alanında düzenlemeye gidilmesi. Bu Avrupa ile ekonomik ilişkiler arasında, şimdi bu uygulama Avrupa ile ekonomik ilişkileri kolaylaştırmaya yönelik bir uygulama değildir. 1 ve 2 doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru. 21 Haziran 1934'te çıkarılan soyadı kanunu ile her Türk vatandaşının bir soyadı taşıması zorunlu tutuldu. Yine bu kanun çerçevesinde ağa, bey, hoca ve molla gibi ayrıcalıklı unvanların kullanılması yasaklandı. Buna göre soyadı kanunu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, toplumsal eşitlik sağlanmak istenmiştir. Evet, buna ulaşılır. B şıkkı, ulusal egemenlik yönünde önemli bir adım atılmıştır. Soyadı kanunu ile ulusal egemenliğin bir ilgisi yok. C şıkkı, halkçılık ilkesi doğrultusunda hareket edilmiştir. Evet. D şıkkı, toplum ve kamu alanındaki karışıklıklar giderilmeye çalışılmıştır. Bu da söylenebilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru, bu şemada boş bırakılan kutucuğa aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır?
Osmanlı Devleti resmen sona erdi. Devlet başkanlığı sorunu ortaya çıktı. Ulusal egemenlik doğrultusunda önemli bir adım atıldı. A. Saltanatın kaldırılması. B. Cumhuriyetin ilanı. C. Büyük Millet Meclisi'nin açılması. D. Halifeliğin kaldırılması. Boş bırakılan kutucuğa saltanatın kaldırılması yazılmalıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. 6. soru. Çıktık açık alınla 10 yılda her savaştan, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaştan. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. 10. Yıl Marşı'nın yukarıdaki bölümünde sözü edilen gelişmeleri devlet eli ile gerçekleştirilmiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Ülke genelinde demiryolu ulaşımına önemli yatırımlar yapılmıştır. Evet, demir ağlarla ördük. Ana yurdu dört baştan dendiği için buna ulaşılır. 2. Atatürk'ün devletçilik ilkesi doğrultusunda hareket edilmiştir. Evet, buna da ulaşılır. 3. Türk devleti kısa sürede önemli gelişmeleri kaydetmiştir. Evet, buna da ulaşılabilir. Yargıların üçüne de ulaşıldığı için doğru cevap D şıkkıdır. 7. soru. Osman öğretmen öğrencilerine Atatürk'ün milliyetçilik ilkesinin özelliklerini sormuş ve onlardan aşağıdaki cevapları almıştır. Ayşe, Cumhuriyetçilik ve halkçılık ilkesiyle bütünlük teşkil eder. Emel, mensup olunan ırkın üstünlüğünü savunur. Hüseyin, ulusal bağımsızlığa dayalıdır. Mesut, ulusal egemenlik ilkesini esas alır. Buna göre öğrencilerden hangisi Osman öğretmenin sorusuna yanlış cevap vermiştir? Arkadaşlar, milliyetçilikle ilgili olduğu için şimdi Emel yanlış cevap vermiştir. Çünkü mensup olunan ırkın üstünlüğü savunur denmiş. Bu milliyetçilik ilkesiyle uyuşmuyor arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkıdır. 8. soru. Yanda 1935'te yapılan Türkiye Büyük Millet Meclisi 5. dönem milletvekili seçimleri ile ilgili görsel verilmiştir. Bu görselden hareketle Türkiye'de yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Kadınların siyasal haklara sahip olduğu. Evet, buna ulaşılabilir. Çünkü kadınlar oy kullanıyor. 2. Cumhuriyetin ilan edildi. Evet, buna da ulaşılır. Çünkü Cumhuriyetle birlikte serbest seçimler gelmiş. 3. Çok partili siyasal hayata geçildi. Ulaşılamaz çünkü çok partili seçimler ilk defa 1946 yılında yapıldı. Dolayısıyla 1 ve 2. yargılara ulaşılır. Doğru cevap C şıkkıdır. 9. Aşağıda verilen tabloda Atatürk döneminde çıkarılan kanunlar ilgili oldukları alanlarla eşleştirilmiştir. Buna göre numaralandırılmış eşleştirmelerden hangisi yanlıştır denmiş. Maarif Teşkilatı Kanunu eğitim alanında, bu doğru. 2. Medeni Kanun siyasi. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü Medeni Kanun toplumsal alandadır. Soyadı Kanunu toplumsal alanda, doğru. 4. Teşviki Sanayi Kanunu ekonomi alanında, bu da doğru. Doğru cevap B şıkkıdır.